Merhaba Zennure.
Senin ne işin var yine burada?
Zennure deyince zoruna mı gitti? Çekil bakayım, çekil.
Kadriye, Kadriye.
Hı hı.
Kadriye diyeceksin.
Ben bu resimleri kendi ellerimle indirmiştim. Gene asmışsın. Hayırdır?
Ne istiyorsun sen benden? Ha, niye geldin evime yine?
Benim ne istediğim belli, onu boş ver. Ben senin istediğini vermeye geldim. Zennure.
Ben oğlumdan başka hiçbir şey istemiyorum, anladın mı? Kahraman istiyorum sadece.
O geç onları, geç. O duygusal palavraları yiyecek olana verirsin. Ben yemem. Sen ta en başından beri Dicleli servetinin peşinde değil misin? Öylesin. Şimdi ailemi rahat bırakmak için ne kadar istiyorsun? Rakamı sen söyle. Ben yazmaya başlıyorum, sen düşün. Zennure, ay bu senin sanatçı adındı. <laughs> Kadriye Beder, şuraya da tarihi 50 milyon Türk lirası. Anlaştık mı? Ha? Tabii anlaştık. İmzayı da attın mı kendi çapında zengin bir kadınsın. Şimdi git bankaya, paranı al. Hangi cehenneme gidersen git. Bir daha da ne kahramanın ne de benim karşıma çıkma.
İstemiyorum senin paranı falan.
Hoş geldin Sezai. Hadi geç otur. Bak en sevdiğin mezeleri hazırladım. Deniz börülcesi, fava.
Kadriye oturmayacağım ben.
Ha neden? Bak ne çalıyor? En sevdiğin. Hatırlıyor musun bu şarkıyı? Sen bana defalarca söylersin.
Kadriye, sana bir soru soracağım. Sen de bana doğruyu söyleyeceksin. Kahraman. Kahraman benim oğlum mu?